Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve de hayırlı hafta sonları diliyorum. Güzel bir hafta sonu ve güzel bir pazar günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Bugünkü sohbet videomuzda sizlerle birlikte yarın akşam saat 20'de oynanacak olan Trendyol 2024-2025 sezonu 10. hafta mücadelesi olan Galatasaray Beşiktaş mücadelesini, derbiyi konuşacağız. İstanbul Rams Park'ta oynanacak olan mücadele yarın akşam saat 20'de başlayacak ve mücadeleyi Arda kardeşler yönetecek. Tabii ki de bizler adına çok önemli ve değerli bir mücadele olacak. Galatasaray futbol takımımız biliyorsunuz sezona çok iyi bir başlangıç yaptı. 9 mücadelede 8 galibiyet, 1 beraberlikte toplam 25 puanla liderliğimiz devam ediyor ve bu liderliği hem devam ettirebilmek adına hem de Beşiktaş'tan alacağımız bir intikam var. Yani intikam dediğim, Süper Kupa maçında biliyorsunuz 5-0'lık bir farklı bir mağlubiyet yaşamıştık ve gerçekten o gün taraftarımız çok üzülmüştü. İnanılmaz derecede o maçın hala daha etkilerini taraftarımız kesinlikle yaşıyordur diye düşünüyorum. Böyle bir ortamda tabii kendi evimizde oynayacağız. Büyük bir avantajımız var. Beşiktaş'ın kalesinde Mert Günok olmayacak. Ardından Rashica'dan, Paulista'dan yoksun olarak derbiye çıkacaklar. Tamam, Olimpik Lyon'u mağlup etmiş olabilirler, özgüvenli olabilirler ama sonuç itibariyle Galatasaray deplasmanına gelecekler ve işleri o kadar da kolay olmayacak. Hani bakıldığı zaman Galatasaray o kadar yerden yere vurduğumuz sezon başında işte Galatasaray'dan ümidi kestiğimiz takım olan Galatasaray'ın geldiği durum şu anda ligde gerçekten muazzam bir durum. Yani geçen hafta zaten müthiş bir galibiyet aldık. Ardından Elfsborg'u zorlanmamıza rağmen 4-3 mağlup ettik. Tabii Beşiktaş da zorlandı. Yani Beşiktaş kazandı ama Beşiktaş da kazanırken çok zorlandı ve biraz da şansının da yanında gitmesiyle Olimpik Lyon maçını kazandı. Yani Olimpik Lyon maçını hani objektif bir gözle izlediğimiz zaman Beşiktaş'ın ben maçı hak ettiğini düşünmüyorum şahsen. Ama şansları yanındaydı ve 1-0 kazandılar. Tebrik etmek lazım. Lyon gibi güçlü bir takımı deplasmanda mağlup etmek çok önemli ve değerlidir diye düşünüyorum. Peki mücadele nasıl olur? Mücadele nasıl sonuçlanır? Galatasaray bu mücadeleyi kazanır mı? Mücadeleden hangi sonuçla ayrılır? Her iki takımla bunları konuşalım, değerlendirelim. Tabii ki de ev sahibi takım Galatasaray'ımız gerçekten maşallah diyelim, nazarlar değmesin. Çok iyi devam ediyoruz. Kendi evimizde de tabii 6-0 çok iddialı bir skor. Yani 6-0 gibi bir Sonuç almasını Galatasaray'ın gönlümden geçen skor bu. Yani kalbimin ve gönlümün istediği skor bu. Ama objektif olarak maçı yorumlayacak olursam, yani maçı değerlendirecek olursam, yani 6-0 gibi bir skor yapmamız gerçekten çok zor. Hani o Süper Kupa maçındaki 5-0'lık sonuç, Galatasaray'ın kötü oynaması, yapmış olduğu bireysel ve amatörce yapmış olduğu hatalardan dolayı yenen goller. Yani böyle bir maçtan sonra tabii ki de gönlüm 6-0'ı ister ama sonuçta derbilere baktığımızda, son derbilere baktığımızda Galatasaray hiçbir şekilde hiçbir zaman Beşiktaş'a 6 gol atamadı yani son maçlarda özellikle. O yüzden dolayı bu biraz zor bir durum ama gönlümden geçen tabii ki de bu, istediğim bu ama olur mu tabii ki de onu bilmiyorum. Bakıldığı zaman Beşiktaş da formda geliyor. Olimpik Lyon galibiyetinin moraliyle sahaya çıkacak. Tamam Mert Günok, Paulista ve Rashica oynamayacak ama Rafa Silva gibi, Immobile gibi çok önemli ve değerli oyuncuları var. Tabii ki de bu oyunculara dikkat etmemiz lazım. Bu oyunculara şut şansı vermememiz lazım. Özellikle Beşiktaş'ın çoğu maçında penaltıdan Immobile'nin gol attığını biliyoruz. Şu anda gol kralı 8 golle Ciro Immobile ama yani onun adı Ciro Immobile'den ziyade penaltı Immobile şeklinde de diyebiliriz. Yani attığı 8 golün 5'i penaltıdan, tamam küçümseme açısından söylemiyorum ama normal bir gol atamıyor Ciro Immobile ve formsuz yani. Ciro Immobile'nin bakmayın penaltıdan gol attığına veya Beşiktaş'ın son maçları kazandığına, yani Olimpik Lyon maçında da şans eseri kazandı. Zaten Konya maçında Beşiktaş'ın kazanmaması için hiçbir engel yok. Konya'nın durumu zaten belli. Bugün de 3-1 yenildiler Gaziantep'e. O yüzden dolayı yani bu türlü yorumlar yaparken biraz da objektif olarak değerlendirelim. Tabii ki de her taraftarımız şu anda alınacak bir intikam zamanının olduğunu, intikam almanın mutluluğunu yaşamak istiyor. Yani o 6-0'lık skoru görüp Beşiktaş'ın o 5-0'lık maçtan sonra hep paylaşımlarında 5-0 5-0 diye eğlenmelerinden dolayı bütün taraftarımız mutsuz. Bunu kabul edebiliyorum ama sahada da objektif olmamız lazım. Beşiktaş maçı kolay bir mücadele olmayacak. Yani Beşiktaş kaleyi bize açın gelin buyurun demeyecek. O yüzden dolayı bizim bir an önce erken gol bulup Beşiktaş'ın bariz Olimpik Lyon maçının ilk yarısını Galatasaray'ın izleyip Beşiktaş'ı ön alanda pres ve baskı ile birlikte hataya zorlayabiliriz ve bununla birlikte goller bulabiliriz ki Beşiktaş gol yemeye müsait bir takım. Çünkü savunmasında çok bariz inanılmaz hatalar yapan bir takım. Hani Ersin Destanoğlu gününde olmasa, işte penaltısı Olimpik Lyon'un golü iptal edilmese, penaltısı iptal edilmese o maçı Beşiktaş'ın kazanma ihtimali neredeyse yok gibi bir şeydi. Yani öyle bir mucize oldu ki Olimpik Lyon maçında Beşiktaş adına Ve o mucizeyle Beşiktaş maçı kazanmayı başardı. Ama bu şu anlama gelmiyor. Galatasaray'a gelip de Galatasaray'dan kolay kolay Galatasaray kalesini açıp Beşiktaş'tan gol yiyebilecek bir takım değil. Ama Galatasaray'ın sıkıntısı şu. Bizim Osimhen gibi, Icardi gibi, ardından Yunus Akgün gibi çok formda, Gabriel Sara gibi, Torreira gibi çok formda oyuncularımız var. Bu oyuncularımızı iyi bir şekilde kullanmamız lazım. Ve Beşiktaş'ın açıklarını, savunmada yaptığı hataları değerlendirmemiz lazım. Ama bununla birlikte çok basit goller yiyoruz. Bu gollere önlem almamız lazım. Basit goller yemememiz lazım. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü Beşiktaş yapılan hataları affetmiyor ve öne geçtiği maçlarda da kolay kolay puan kaybetmiyor. Beşiktaş'a karşı sen geriye düşmeyeceksin bir. Ardından Beşiktaş'a karşı sen ceza sahasında, kendi ceza sahası içinde penaltı yaptırmayacaksın 2. Ardından Beşiktaş'a çok fazla şut şansı vermeyeceksin. Beşiktaş'ı oynatmayacaksın 3. Ardından bulduğun pozisyonları taraftarının da desteği ve baskısı olacaktır. Beşiktaş baskı altında oynayacak. Bunu kabul edelim. Yani Beşiktaş'ı favori gösterenler de var bu derbide ama neye göre, kime göre? Yani Beşiktaş'ın oynadığı futbol ortada, Beşiktaş'ın aldığı sonuçlar ortada. Yani Olimpik Lyon maçı kimseyi yanıltmasın. Bunu defalarca söylüyorum. Olimpik Lyon sabaha kadar oynasaydı Beşiktaş'ı yenerdi. Ama öyle bir şanssızdı ki Olimpik Lyon, Zaha'nın topu çizgiden çıktı. Ardından Ersin Destanoğlu 20 tane şut kurtardı. Bir tane penaltıdan golü penaltı iptal edildi. Bir tane Lacazette'in attığı gol iptal edildi. Yani ben Olimpik Lyon maçını canlı izledim ve Beşiktaş'ın defolarını net bir şekilde gördüm. Okan Buruk da muhakkak Olimpik Lyon Beşiktaş maçını izlemiş ve Beşiktaş'ı analiz etmiştir. Beşiktaş'ı analiz ettiğimiz takdirde Beşiktaş'ın hatalarını gördüğümüz ve o hatalar üzerinden maçı oynadığımız takdirde ben Beşiktaş'ı yeneceğimizi düşünüyorum. Galatasaray'ın yenemeyeceği hiçbir rakip yok. Galatasaray yeter ki güzel oynasın, doğru oynasın, rehavete kapılmasın. Çünkü bizde bu genelde maalesef Avrupa maçlarında hep böyle oluyor. 3-0 yakalıyorsun. Maç bir anda 3-2'ye geliyor. 4-3 zor kazanıyorsun. Rigas maçı 2-0 öne geçiyorsun. 2-2 berabere kalıyorsun. Kasımpaşa maçı 3-0 öne geçiyorsun. 3-3 berabere kalıyorsun. Bu türlü durumlara Galatasaray'ın izin vermemesi lazım diye düşünüyorum. Benim yorumlarım bu şekilde. Peki mücadele nasıl sonuçlanır? Skor tahmini nasıl olur? Golleri kimler atar? Biraz da bunu konuşalım. Ben bu mücadelenin zor bir mücadele olacağını ama Galatasaray'ımızın taraftar desteğiyle bir adım önde olduğunu ve Beşiktaş'ı mağlup edebileceğimizi düşünüyorum. Rövanşı 6-0'lık bir rövanş olur mu? Onu kestirmek gerçekten çok zor. Böyle bir durumun olması yani imkansız değil ama Çok zor bir durum. Keşke 6-0 gibi bir skor tahmini yapabilsem. Gönlümden ve içimden geçen, kalbimden geçen durum bu. Ama objektif olarak yorumlayacak olursak ve Galatasaray'ın da savunmada yapmış olduğu bariz hatalardan ve basit goller yememizden dolayı bu mücadelede ben 6-0'lık bir skor beklemiyorum. Ama en azından bir 3-0 ya da 3-1, 4-1 gibi böyle farklı bir galibiyet yine bekliyorum. Yani keşke 6-0 olsa. Hani 5-0'ın rövanşında 6-0 kazanmak muhteşem olur. Tarihi bir galibiyet olur Beşiktaş'a karşı. Gönlüm bunu istiyor ama gerçekleri de söylemek lazım. Ben bu mücadelede gol yiyebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü savunmada çok bariz hatalar yapıyoruz. O yüzden dolayı en kötü bir gol yeriz diye düşünüyorum. Benim skor tahminim 4-1. Golleri de Mauro Icardi, Victor Osimhen, Yunus Akgün ve oynaması halinde ben Mertens'ten bekliyorum. Mertens, Yunus Akgün, Icardi ve Osimhen'den goller bekliyorum. Beşiktaş'ın golünü de ya Rafa Silva ya da Immobile'den biri muhakkak gol atar diye tahmin ediyorum ki inşallah atamazlar. Tam tersi bir skor olur. Yani ben 4-1 diyorum ama 5-0 olur, 6-0 olur. Galatasaray gol yemeden maçı tamamlar ve farklı bir şekilde 5-0'ın intikamını almış olur diye ümit ediyorum. İnşallah öyle bir maç olmasını temenni ediyorum. Ve şimdiden oynayacağımız Beşiktaş derbisinde Galatasaray'ımıza canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum. Bu sohbet videosunu yarından itibaren sevgili izleyiciler izleyebilirsiniz. Bu sohbet videomuz yarın Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalında olacak diyelim. Böyle güzel ve özel Galatasaray'ımızın Trendyol 2024-2025 sezonu derbi maçlarına özel maçlardan önce değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni güzel derbilere özel Galatasaray futbol takımımızın Trendyol 2024-2025 sezonu maçlarına özel maçlarından önce değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Galatasaray'ımızın derbi maçlarına özel Trendyol 2024-2025 sezonu maçlarına özel maçlarından önce değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Bizlere de asla ve asla dua etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.